5. Uluslararası Medya Çalışmaları Sempozyumu başladı. Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından düzenlenen ve 29-31 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşen sempozyumun bu yılki teması Yapay Zeka Çağında İletişimin Geleceği oldu. Sempozyuma Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Antalya Bölge Müdürü Sabri İşbilen ve Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Ayşat Güdekli yanı sıra akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Sempozyum öncesinde bir konuşma yapan Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölüm Başkanı Profesör Doktor Merih Taşkaya, yapay zekanın odağında insan olduğunu kaydederek bilimsel çalışmalarla yapay zekayı anlamaya çalışacaklarını söyledi.
Yapay zekayı bu sene odağımıza aldık çünkü yapay zeka, evet, yazılım vesaire derken çok mühendislik işiymiş gibi tınlıyor ama yapay zekanın gerçek temel bileşeni insan. İnsan olunca beşeri bilimlerin bu işte mutlaka konuşuyor olması lazım, fikir alışverişi yapıyor olması lazım. Çünkü ütopik fikirler de var, distopik fikirler de var yapay zeka ile ilgili. Yani biz ne yereceğiz, ne yücelteceğiz yapay zekayı, neymiş bir anlamaya çalışacağız bütün bilimsel çalışmaları yapan arkadaşlarımızla beraber.
Sempozyumun açılışında konuşan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Antalya Bölge Müdürü Sabri İşbilen, yapay zeka ve medyanın entegre olmasını düşündüklerini kaydetti.
Biz yapay zeka ile medyanın entegrasyonunun bir mecburiyet olduğunu düşünüyoruz. Ve medya dünyasındaki partnerlerimizi, paydaşlarımızı bu konuda cesur olmaya davet ediyoruz. Yapay zekanın veri analizi, ses analizi ve algoritmaları sayesinde hedef kitleye ilişkin sunduğu içerik seçeneklerini medya evrenini daha da öteye götüreceği konusunda herkes hemfikir.
Sempozyum kapsamında insan-makine işbirliği içinde kompoze edilmiş artistik imajlara yer verilen yapay zeka sergisinin açılışı da gerçekleşti. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nafia Özdemir Hanyaloğlu ve sergi koordinatörü Doçent Handan Dayı, yapay zekanın ele aldığı sergide öğrencilerin yarattığı birbirinden farklı çalışmayla yapay zekanın hayata yansımalarının aktarıldığını kaydetti.
Öğrencilerimizin işlerinden oluşan bir sergi gerçekleştirdik. Sempozyumun konusu yapay zeka olduğu için bizim görsellerimiz de, sergideki görsellerimiz de yapay zeka tabanlı işler oluşturuyor.
Yapay zekanın hayatımıza girmesiyle biliyorsunuz çok hızlı girdi. Özellikle görsel alanda.
Biz Akdeniz Üniversitesi Fotoğraf Bölümünde öğrencilerimizin birçoğunun buraya doğru bir eğilim gösterdiğini görüyoruz. Bunları çalışan öğrencilerimizi ve mezunlarımızı, sanatçıları bir araya derleyerek yapay zekanın nerelere kadar ulaşabileceğiyle ilgili küçük bir katkı sunmak istedik sempozyuma.
Yapay zeka destekli iletişim teknolojileri, medya üretimi, etik ve hukuk perspektifleri, kültürel etkileşimler, sosyal medya ve gazetecilik konularının da yer aldığı sempozyuma ilişkin açıklamalarda bulunan Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Ayşat Güdekli, böyle önemli bir konunun bilim insanlarına ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Hem bilim camiamıza ve şu anda bilim camiamızın yetiştirdiği, yetiştirmekte olduğu geleceğin bilim insanlarına bu ortamı sağlamak bizim tabii ki görevimizdi. Çünkü yapay zeka hayatımızın her alanında ve en çok da ilişkili ve ilintili olduğu bilim alanı da, bilim dalı da hiç şüphesiz iletişim. O yüzden biz de İletişim Fakültesi akademisyenleri olarak, öğretim üyeleri olarak İletişim Fakültesi çatısı altında 5. Uluslararası Medya Çalışmaları Sempozyumumuzun temasını bu sene yapay zeka çağında iletişim olarak belirledik. Türkiye'den, yurt dışından birçok katılımcımız bizlerle birlikte bugün ve şu anda da bu röportajı yaptığımız sırada da görüldüğü üzere arkada da yapay zeka temalı sergimizi de ziyaretçilerimiz şu anda ziyaret ediyorlar.